Carrier inverter klimalar minimum kapasitede saatte sadece 6 kuruş elektrik harcar. İşte teknoloji budur. Ne de olsa Carrier, klimanın mucidi.
Teşekkürler Türk Telekom.
Sevgili arkadaşlar, Avrupalı kardeşlerim, Türk Telekom Avrupa'yı fiber optik ağıyla sarıyor.
Kısa kaldı. Pardon be. Bir saniye. Alo Cengiz, Karpatlardan bir 20 santim salsana. Hadi şaka şaka, çok çok bak şimdi çok diye oturacak. Hoppa.
Şaka değil, rüya değil, gerçek. Avrupa'da tam 27 bin kilometrelik fiber optik altyapı artık Türk Telekom'un, bu büyük gurur tüm Türkiye'nin. Türk Telekom, dünyayı konuşturan Türk.
Başkan, sende Heidi'nin telefonu var mı? What? Telefon of Heidi.
50 santim dört parmak. Nereden baksan 300 euro. Gelecek ayda Paris. 12 santim fazlalığı var. Astarı yüzünden pahalıya geliyor. Kazanacağımız 3-5 kuruşla uçak biletine gidiyor.
Emin misiniz? Peki ya siz yurt dışı uçuşlarda doğru tercihi yaptığınızdan emin misiniz? Biz sizi yurt dışına Türkiye'nin en yeni filosuyla ve çok uygun fiyatlarla uçurduğumuza eminiz. Pegasus yapar, Türkiye uçar.
En avantajlı fiyatlarımız için flypgs.com.
Tatil için paraya mı ihtiyacınız var? Dert etmeyin. Gelin Yapı Kredi'ye. Mesela günde sadece 10 liraya 10 bin lira bireysel ihtiyaç kredisi verelim. Hemen bireysel yazıp 4411'e gönderin. Paraya ihtiyacınız varsa başkasına gitmeyin. Yapı Kredi'ye gelin. Adı üstünde Yapı Kredi.
Buraya kirli bir tabak çizdim. Üstüne de tek damlalık bir bulutçuk çizdim.
Arçelik'le çevreyle dost kalın. Bulaşıklarınızı elde yıkamak yerine bulaşık makinesinde yıkayın. %92 daha az su harcayarak doğayı koruyun.
httatil.com'a uğramadan tatile çıkmayın. Kısa sürede tatil meraklılarının gözdesi haline gelen httatil.com tatil rehberiniz olmaya devam ediyor. Siz de httatil.com'a tıklayın, seyahat etmek istediğiniz şehri seçin, acentelerin sunduğu alternatifler arasından size en uygun tatil planını zahmetsizce yapın. Tatile HT Tatil'le gidilir.
Çevreyle dost Arçelik, su tasarrufu için sadece 6 litre su tüketen dünya rekorlu bulaşık makinesini sunmaktan gurur duyar.
Fiat'tan dizeller dizeli bir kampanya. Yoğun istek üzerine şimdi tüm dizel Linea'lar benzinli fiyatına. Hemen bir Fiat showroom'una gelin, bu yazın en dizel kampanyasını kaçırmayın. Fiat.
Bir dakika ya. Sen baş aşçı değil miydin? Ne ara vezir oldun ayol?
Ya geçen hafta bir şeyler oldu, ben de vezir oldum işte.
Ah geçen hafta işte ben onu kaçırdım.
Siz de evinize TV Bu ev alın. Kaçırdığınız dizileri istediğiniz zaman kaydetmenize gerek kalmadan tekrar tekrar izleyin. Televizyonun kontrolü elinizde olsun. TV Bu Ev, yeni dönem TV.
TV bu, TV bu.
HD kayıt ve film izleme, 8 megapiksel kamera, en gelişmiş oyunlar, dokunmatik ekran hepsi sadece tek bir telefonda. Android işletim sistemli HTC Incredible S 24 ay taksitle aylık 69 liraya sadece Avea'da. Üstelik her ay 1 GB internetiyle birlikte. Avea'da teknoloji parmaklarının ucunda. Avea'ya uğramadan akıllı telefon alınmaz, bu kampanya kaçmaz.
Aile sahibiyseniz konforlu bir otomobil alırsınız. Aradığınız özgürlükse spor bir otomobil. Önceliğiniz iş hayatıysa prestijli bir otomobil alırsınız. Ya da sıra dışı davranıp bu üç otomobili birden alırsınız. Cesur çizgileriyle üç farklı sınıfı bir araya getiren sıra dışı bir otomobil. Amerika'da 18 farklı değerlendirmenin yıldızı yeni Hyundai Elantra. Sıra dışı olmak cesaret ister. Hyundai.
Simitçi! Taze taze çıtır simit!
Evladım! İki simit versene.
Herkese opera. İkinci Uluslararası İstanbul Opera Festivali 1-21 Temmuz tarihleri arasında Denizbank'ın sponsorluğunda gerçekleşiyor.
HTTatil.com'a uğramadan tatile çıkmayın. Kısa sürede tatil meraklılarının gözdesi haline gelen HTTatil.com tatil rehberiniz olmaya devam ediyor. Siz de HTTatil.com'a tıklayın, seyahat etmek istediğiniz şehri seçin, acentelerin sunduğu alternatifler arasından size en uygun tatil planını zahmetsizce yapın. Tatile HT Tatil'le gidilir.
Hoş geldiniz Burcu Hanım.
Merhabalar. Ultra Force dizel lütfen.
Hemen.
Evlat koyma.
Neden?
Bir kere ondan koydun mu hep ondan isteyecek.
Bu yakıt çok iyi dede. Hem yeni, motoru temizliyor, aracın performansını arttırıyor.
Performans geçici evladım. Asıl olan tasarruf.
İyi işte dede. Bir depoyla daha fazla kilometre yaptırıyor bu. Hem eski yakıtlarla aynı fiyata.
Kusursuzlar.
Opet'ten performans ve tasarrufu bir arada sunan yepyeni çevreci bir yakıt. Ultra Force.
Ford Options 3 aşamalı bir ödeme sistemidir. Birinci aşamada seçtiğiniz Ford'un fiyatının %20'sini öder ve Ford'unuzu hemen kullanmaya başlarsınız. İkinci aşamada tutarın %40'ını standart kredilere oranla daha düşük taksitlerle 3 yıla kadar yayarak ödersiniz. Üçüncü aşamadaysa ya son ödemeyi biz yaparız ve takas seçeneğiyle yepyeni bir Ford alırsınız, ya son ödemeyi yapmaz ve Ford'unuzu iade edersiniz veya son ödemeyi yaparak Ford'unuzu kullanmaya devam edersiniz. Kısacası Ford Options'la siz ne isterseniz onu yaparsınız, nasıl isterseniz öyle ödersiniz.
Ya keşke şuna basınca sen de bir dursan. Hamdi?
Şaka yaptım başkanım, şaka yaptım.
TTNet üçü bir yerde paketiyle televizyon, telefon ve internet bir arada 24 ay ayda sadece 39 liraya evinize geliyor. Sizi de bir TTNet satış noktasına bekliyoruz. TTNet'le her şey mümkün.